Akkız, az önce içeride ne oldu sana?
Bir şey olmadı. Haydi şu pitiye bakalım.
Akkız ne oldu dedim.
Öf! Babanı görünce yüreğim güm güm atar. Başım döner, elim titrer. Aslan görmüş ödlek geyik gibi korkarım. Oldu mu? Utandırabildim mi kendimi?
Öf. Tegin öf denmez.
Dizde çökeyim mi? Göktegine.
Onu gördüğünde babanı öldürdüğünü mü hatırlarsın?
Nereden anladın?
Çünkü ben de anamı öldürdüğünü hatırlarım.
Haydi şu pitiye bakalım. Kızım Tılsım Hatun'un Gökhan'ı erinden işitip bana bildirdiğine göre ayın üçüncü günü şafak vakti Alpagu Han bin beş yüz kişilik ordusuyla Gökorda'dan yola çıkacak. Çin sınırına geldikte haritadaki İmli Vadi'den geçecekler. Kandaşı Balamir Bek, ordubaşı Saltuk, binbaşı Vargı Bek de orduda olacaklar. Yüce ordubaşı ben. Senden dileğim odur ki hiçbirini sağ bırakmayasın. Kadim dostun Dağhanı Toygar Han. Baban bunu okuyup peşimize düştü.
Yakalayıp anama kıydı.
Bu tuzağı kuran, bunu yazan Albız babanı iyi tanırmış. Yakından beri olmalı.
Ulu Ece olabilir mi?
Ulu Ece anamdan da benden de nefret eder. Ama bitikte kimseyi sağ koymayın der. Ulu Ece babama kıymaz.
Sever mi babanı?
Çok. Kara sevdalı gibi.
Tılsım.
Benim.
Ölüp de Tılsım'ın yanına gidersen sana mahcup.
Ölmek yok. Ölmek yok. Eğer ölürsen sana andolsun ki kendimi öldürür. Kurganına yatarım. Ölmek yok.
Sana mahcubum. Sana mahcup. Ulu Ece.
Saltuk olamaz. Balamir Bek olamaz. Her kimse Vargı Bek de olamaz. Çünkü bitikte hepsini öldürün denmiş. Babanın yanında dolaşan o adam. Ayguci.
Danış Ata. Olmaz. Danış Ata babama sadıktır. Daha da önemlisi töreye çok sadıktır. Kutluk Han'a asla kıymaz.
Kim o zaman?
Bilmem. Elimizde iki bitikten başka hiçbir şey yok. Bulmak belki yıllar sürecek. Belki hiçbir zaman bulamayacağız. Bütün o süre içinde seni yetim bırakan adamın sarayında köle olarak mı kalacaksın Akkız? Sana yazık.
Sen bana acır mısın Batuga Tekin'im?
Yok da
Ben hiç sana acıdım mı? Batuga Tekin'im.
hiç. Ben Belki acınacak haldeyim. Herkes de acır belki bana ama sen hiç
Acınacak halde değilsin. Eli ayağı kim ne yapsın? Kimsede olmayan yürek sende var. Bak sadece akıl demem. Küçük yaşta bütün sarayı kandıran aklına diyecek yok. Ama sende öyle bir yürek var ki öfkeni, öcünü ona gömdün. Halkın için bana bile karşı durdun. Hanını korudun. Eğer sen o yüreğe sarılıp onurunu, saflığını, aklını koruyup bunca yıl bu yere batası sarayda sağ kalabildiysen ben de sağ kalırım. Bende de sarılacak ufak bir yürek vardır.
ufak demeyesin, kızarım.
Kızdırmayalım tekinimizi.
Nasıl düşeceğiz tuzağı kuranın peşine koca yürek?
Önce beni babanla tanıştır.
Ne?
Dediğim gibi elimizde iki bitikten başka bir şey yok. Birilerinin soru sorması gerek. Soru soracak kişi Alpagu Han. Tılsım Hatun'un suçlu olmadığı konusunda onu kuşkuya düşürecek biri gerek. Sen konuşamayacağına göre o kişi benim.
Delirmişsin sen. Bak kız, kendi ağzınla söyledin. Babanı gördüğümde aslan görmüş geyiğe dönerim dedin. Gene hastalanacaksın.
O vakit içimdeki kurda derim, geyiği kovalar, aslana ulur.
Peki, koskoca Ulu Gök Kağan'ı babamı sarayında köle olan bir kızla nasıl tanıştırıp konuşturayım? Bunun da cevabını ver.
Yok. Sen cevap ver. Öyle aklım var der durursun ya. Buyur kullan Göktekin'i.